Ablamı bu bölgeye sınava getirdim. Dedim hazır bekliyorken bir video çekeyim. Daha doğrusu az önce 20 dakikalık video çektim de. Kayıt tuşuna basmışım. Bu da ses basma tuşuna bir yerden temas ettiği an kayıt sonlanmış. 1,5 dakikalık video çöp oldu yani açıkçası. Bana aşırı derecede koydu. Yalan olmasın. Başlayalım tekrardan, en azından hatamızdan dönelim. Biraz mazotumuzdan olacağız ama yapacak bir şey yok. Her şey sizin için. Sağ şu şeyimizi açalım ya. Isıtmamızı açalım. Ayna ısıtma. Ayna ısıtma için arka şeyleri de açmamız lazım. Arka buharı onu da açalım. Çok fayda ediyor ya. Burayı da gençler lastik olmuş. Umarım kameranın açısı güzeldir. Bir önceki gibi şey olmasın da. Şöyle başlayalım. Hazırdan başladık. Şu sağ sinyalimizi verelim biz de kurallara uyarak gidelim. Çok direksiyon sürücüsü var bugün, direksiyon adayı. Halden anlayalım biraz. Önüme 3 tane şerit değiştirdim. Şu sokak bağlanan bağlanabilir. Şöyle caddeye çıkalım. Daha doğrusu caddedeyiz de yarı otobana diyelim. Burası aşırı bir trafik var sanki. Umarız inşallah. Yağmurlu havada trafiği sevmem. Yağmur aksın gitsin ya. Bunu kapatalım bakalım görüş alanımıza kadar kapanıyor. Aşırı derecede kapanır ama yine bir test edeyim onu. Şeyimiz de açık. Ön ne diyorlar? Ön cam rezidans. Yine son tehlikeye gerek yok. Tehlikeli işler yapmayalım. Dayıcım altında alıyordun bizi. Vallahi altına Arıyordu bizi tırla, görmedi bizi. Neyse ki otobana çıkalım bari. Bunu herkes solluyorsa vardır bir bildiği. Biz de kurallara uyarak gidelim. Ehliyetimiz olmayabilir. Ama kurallara herkes uysun. Herkes. Sol sinyal verelim de şunu geçelim. Yağmurlu havada da ayrı bir zevkli ya. Lastiklerim dört mevsim olduğu için suyu yuttuğu an şey yapmıyor benim. Yol tutuşsuz bırakmıyor. Ama hafif ıslak olsaydı kayma yapardı. O yüzden bu yönden mutluyum. Sağ sinyal verelim. Yol versinler bize. Şimdi sonra geçin olursa olsun. Kazaya teşvik etmiyoruz. Galiba ablamın sürücü aday aracı önde. İki önde. Büyük ihtimal olur. Hala devam ediyorsa kalmamıştır sınavdan demek. Merak ettim.